Merhaba, Türkiye Yaşlanıyor özel yayın dizimizin belki de en önemli bölümlerinden biriyle karşınızdayız. Yaşlıların ruhsal durumları, bunu işleyeceğiz. Yaşlanma sadece fiziksel bir olgu değil. Yaş ilerledikçe insanların hayata bakışları, beklentileri, ihtiyaçları ve psikolojileri de değişime uğruyor. Ortak psikolojik, psikiyatrik sorunları var. Bunlar hem yaşlılığın getirdiği sorunlar olabiliyor, hem de koşullardan kaynaklanabiliyor. Akdeniz Üniversitesi'nin yaptığı büyük yaşlılık araştırmasında yaşlılığın psikolojisiyle ilgili olarak ortaya çıkan verileri aktaracağız. Ayrıca huzurevi dosyalarımızı sunacağız ve konuklarımızla söyleşeceğiz. Konuklarımızdan biri yaşlılık psikiyatrisi üzerine çalışmaları olan bir uzman, diğeri ise Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan bir yetkili sosyal hizmet uzmanı. Şimdi yaşlıların psikolojik durumlarıyla ilgili verileri sunalım. Büyük Yaşlılık Araştırması'nda yaşlıların hayata dair en büyük korkularının neler olduğu incelenmiş. Önce bu verileri aktaralım. Çocuklara yük olmak, çocuklarına yük olmak. Türkiye'deki yaşlıların en büyük korkusu olarak karşımıza çıkıyor. Araştırmaya katılan yaşlıların %92'si çocuklarına yük olmaktan korkuyor. İkinci en büyük korkuları hastalanmak. Oran %85. Yaşlılar fizyolojileri gereği çabuk hastalanıyorlar ve hastalıkları atlatmaları da genç insanlara göre elbette daha uzun ve zor oluyor. Sosyal güvencesi olmayan, geliri düşük yaşlılar için hastalanmak maddi açıdan da büyük sorun. Doktora gidip gelmek, sıra beklemek ve buna benzer diğer konular, sebepler özellikle yaşı ilerlemiş veya vücudu dinçliğini kaybetmiş yaşlılar için ekstra bir sorun. Yaşlılar bakıma muhtaç kalmaktan da son derece yüksek bir oranda korkuyorlar. En büyük korkuları arasında bakıma muhtaçlığı sayanların, söyleyenlerin oranı %83. Bir diğeri ise, diğer korkuysa yalnızlık. Oran %73. Yalnız kalmak istemiyorlar elbette. Çocuklarına yük olmak istemeyen, hastalanmak istemeyen, yalnız kalmak istemeyen yaşlılar huzur evinde kalmak istiyorlar mı? Hayır. Huzur evinde kalmak istemiyorum diyenlerin oranı %81. Yani yaşlılar çocuklarına yük olmak istemiyor, yalnızlıktan korkuyor ama huzur evinde de kalmak istemiyor. İşin özeti kendi kendilerine yetmek istiyorlar. Sadece korkular değil, yaş ilerledikçe ruhsal problemler de değişiyor. Büyük Yaşlılık Araştırması verilerine göre yaşlılarda öne çıkan ruhsal problemlerin ilki suçluluk duygusu. Yaşlılar içinde bulundukları durumdan kendilerini sorumlu görüyorlar. Kendilerini suçluyorlar. Bir diğer ruhsal problem Ya da fiziksel de olabilir hastalık, düşünceleri toplayamama. Yaş ilerledikçe uykusuzluk da önemli bir sorun haline geliyor yaşlılar için. Kendine güvensizlik, ölüm ve intihar düşüncesi de araştırmada öne çıkan ruhsal problemler olarak sıralanmış. Huzur evleri konusunu işleyerek bu verilerin ardından devam ediyoruz. Türkiye'deki 300 huzur evinde yaklaşık 20 bin yaşlıya bakım ve diğer hizmetler veriliyor, barınma gibi. NTV de o huzur evlerinden birine konuk oldu.
Kimi ahşap boyuyor, kimi yürüyüş yapıyor, kimi de bahar gününü güneş altında dinlenerek geçiriyor. Onlar Kayışdağı Darülaceze sakinleri. Darülaceze sakinleri için gün önce kahvaltıyla başlıyor, daha sonra spor saati geliyor.
Avuç içleri yukarıya bakıyor. Bu sefer ellerimizi
Sporun ardından yaşlıların en çok keyif aldığı saatler başlıyor.
Cennet bahçeleri içindeyiz.
Arkadaşlarla beraber kadını erkeğe piknik yapıyoruz. Sahil şeridinde koşuyoruz ve gülüyoruz. Spor alternatifleri yapıyoruz.
Çok mutluyum. 64 yaşındayım ben. Burada özümü buldum. Daha özümü bulacağım. Arkadaşlarımla.
Ahşap boyama dersleri de ilgi görüyor.
Günde 2 saat, haftada 4 gün 2 saat boya yapıyorum. Onun dışında çarşıya çıkıyorum. Arkadaşlarımın ihtiyacını gideriyorum. Ben engelliyim fakat akülü aracım var. Bunları boyuyoruz. Burada çarşımız var, orada değerlendiriyorlar. Burası bizim evimiz oldu. 4 yıl 5 aydır buradayım ben.
79 yaşındaki Kenan Alaaddin Sarvat da Darülaceze sakinlerinden biri.
Beraber başbakanla top da oynadım. Erok Spor'da.
Başbakanla bir anınız var mı? Top oynadım dediniz.
Var.
Ne?
Top sahasında kavga ettik. <laughs>
Ne diye?
İşte futbol biliyorsunuz. Biraz sert girdi hesabı oldu.
Hatırlar mı sizi?
Hatırlar tabii.
Sarvat'ın sitemi diğer yaşlılar gibi yakınlarından uzak kalmak.
Ziyaretçilerimizin gelmemesi, yakınlarımızın bizden uzak kalması. Gelmelerini istiyorum, dört gözle onları bekliyorum.
Bize geliyorlar böyle, hele gençlerimiz geliyor, bize gençlik aşısı yapıp gidiyorlar.
Konuklarımız Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Özürlü ve Yaşlı Hizmetler Genel Müdürü Dr.Aylin ÇİFTÇİ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Sağ olun.
ÇİFTÇİ. Ve bir psikiyatrist, psikiyatri uzmanı, üstelik yaşlılık psikiyatrisi üzerinde de çalışmaları var. Doçent Doktor Yusuf Sivrioğlu, Uludağ Üniversitesi'nden hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hemen sorayım, çok enteresan bir hem bir sorunlar var, o sorunları çözebilecek gibi görünen bir yapıya, uygulamaya yanaşmıyorlar. Yani huzur evlerini istemiyorlar.
Evet.
Neden acaba?
Aidiyet duygusu çok önemli. İnsanı ayakta tutan şeylerden bir tanesi o. Huzur evleri ne kadar iyi hizmet verirlerse versinler, bu aidiyet duygusunu kişilerin orada hissetmesi son derece zor. Kendi yaşamlarını geçirdikleri anılarıyla yüklü olan bir mekandan başka bir yere gitmek, kimi zaman onur kırıcı düzeyde zor.
Hı hı. Evet.
Temel problemlerden biri o. İkincisi de insan ilişkileri. Eski insan ilişkilerini bırakmak, yenilerini kurmaya başlamak bazen yaşlılıkta beklenenden daha zor oluyor.
Doğru. Evet.
Temel sorunlardan biri budur diye düşünüyorum.
Anladım. Sayın ÇİFTÇİ, genel olarak huzur evlerinin durumu bir kere herhalde yetersiz. Öyle ama istemiyorlar, o da ayrı bir konu.
Bu durumu düşünecek olursak sayısal olarak ki şu anda resmi olarak 106 huzurevi veya yaşlı bakım merkezi olarak ifade ettiğimiz merkezlerden var.
Sayısal olarak.
Bir de ayrıca bir 150 kadar da yerel yönetimlere, özel kuruluşlara, sivil toplum kuruluşlarına bağlı merkezler var. Yetersizlik her geçen gün ihtiyaç, talep arttığı için belki söz konusu olabilir. Ama az önce hocamızın da bahsettiği gibi biz kurum açmayla değil daha ziyade yerinde hizmet sunmayla, yerinde desteklemeyle bunun daha doğru bir huzura ve mutluluğa dönüşeceğini düşünüyoruz.
Evet.
O yüzden yetersiz kelimesini çok kullanmak istemiyoruz. Yani bunu yeterli olarak ifade edip daha ziyade yerinde desteklemeyi.
Hmm. Yerinde. O zaman bakım verenlere ihtiyaç var. Orada durum.
Şüphesiz. Ve orada hakikaten çok da fazla multidisipliner dediğimiz, yani her boyutuyla işi ele alan bakım personeline ihtiyaç var. Belki sadece sağlık bakımı akla geliyor ama orada sağlık bakımının dışında destek hizmeti, yani yaşlının alışverişini yapacak, temizliğini yapacak, vücut bakımını yapacak, arada bir çıkıp gezdirecek, dolaştıracak, belki alışverişine destek olacak, bu tür hizmetlere ihtiyaç var. Aynı zamanda eğer bir kurumsal hizmet veriyorsak bunun biz gündüz merkezleri şeklinde, yani gündüz gidip sabahımızı, öğlenimizi geçirebileceğimiz, sohbet edebileceğimiz, belki gençlerle buluşabileceğimiz bu tür merkezlere ihtiyaç var.
Hmm. Konsept değişiyor o zaman. Yani bakış açısı değişiyor.
Konsept değişiyor. Konsept, evet.
Peki bu konuda bu damarı zenginleştirmek için neler yapılıyor?
Şu anda altyapı hazırlığımız var. Yani bir kere neye ihtiyaç var bunu belirlemek gerekiyor.
Hı hı.
Bu nedenle çok değerli bir araştırma, Akdeniz Üniversitesi'nde yapılan araştırma. Türkiye genelinde yaşlı profiline baktığımız zaman nüfusa oranla yaşlılar en çok nerelerde yaşıyor? Buna baktığımız zaman Karadeniz bölgesi daha ziyade harita olarak çıkıyor karşımıza ve Ege bölgesi çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Demek ki bizim bu bölgelere biraz daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor. Ama toplu olarak bir paket çözüm yok. Yani siz işte şuralara bakım kurumu yapın, buralara gündüz merkezi yapın, bunu diyemiyorsunuz. Her ilin, her yörenin hatta kendine göre ihtiyaçları ve çözümleri var. Yani gündüz merkezlerini Trabzon'un bir köyünü açamıyorsunuz. Çünkü orada yerleşim dağınık ve yaşlılar köylerinden çıkıp bir merkezdeki gündüz merkezine gelemeyecekler.
Dağınık gelemez.
Dolayısıyla orada yerinde destek çok daha anlam kazanıyor. Ama metropollerde, büyük şehirlerde gündüz oluşturacağınız bu şekildeki merkezlere de çok büyük rağbet oluyor ve hakikaten büyük bir fonksiyonu üstlenmiş oluyorlar. Bu anlamda beklentileri karşılayacak bir hizmet yelpazesi gibi, yani bakım kurumlarıyla, yaşlı bakım merkezleriyle ki bu...
Evet. Ve bakım verenlerle, çünkü bir de yani onları da istihdam etmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani herhalde tamam bazıları bakım veren tutabiliyorlar ya da onları istihdam edebiliyorlar ama çoğunun durumu müsait olmayabiliyor.
Evet, evet.
Devam edeceğiz. Biraz da ya en yaygın psikolojik, psikiyatrik, bunlar birbirinden ayrı galiba.
Kısmen ayrı, kısmen iç içe.
Sorunlar, evet.
Evet.
Neler? Şimdi sizi dinleyenler anneleri, babaları, aa evet tabii hakikaten, çünkü birbirleriyle paylaştıklarında herkesin hemen hemen aynı olabiliyor.
Yaşlılarda. Evet. Doğru. Bir tek şeyi yanlış anlamasınlar isterim. Biz hep anormal durumlardan bahsediyoruz. Yaşlılığın tümü anormallikle sonuçlanır gibi bir şey yok.
Evet.
Biz sadece yaşlılık içindeki bazı özel istenmeyen durumlardan söz ediyoruz diyelim.
Peki.
Hemen kendi üstlerine alınmasınlar ama en çok rastladığımız şey bir depresyon, iki demans dediğimiz ya da bunamalar dediğimiz Alzheimer hastalığının da içinde bulunduğu durumlar.
Hı hı.
Her ikisine de çok fazla rastlıyoruz. Daha çok bakım evi ihtiyacını doğuran durum bunamalar, Alzheimer hastalığı.
Evet.
Bununla ilişkili olarak çok destek bekliyor bakım verenler ve çaresizce bunu bakım evlerinden almaya çalışıyorlar. Ne yazık ki demin de söylediğiniz gibi sayı nedeniyle, altyapı nedeniyle, zaten işlevinin bu olmaması nedeniyle bu bakımı buralardan elde edemiyorlar.
O zaman ağırlıklı olarak bakım verenleri de çok çok göz önünde bulundurmamız, onların psikolojisini, onların bilgilendirilmesini ve donanması da çok önemli. Neler var elinizde? Çünkü bahsetmiştiniz, çok büyük bir araştırmayı da Harvard'da yapıyorsunuz bu konuda.
Kısmen evet, Bursa'da daha kapsamlı bir araştırma yapmaya çalıştık. Bize başvuran, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı'na başvuran ve Alzheimer tanısı olmuş hastalarla ve bu hastaların bakım verenleriyle çalıştık.
Hı hı.
Bir 100 çifti kadar doldurduk. Ön veriler ilginç şeyler gösteriyor. Yaşlılar kadar bakım verenlerin de kim olduğunu anlamak ve tanımak gerekiyor.
Hı.
%78'i kadın bir kere bakım verenlerin.
Evet.
Ortalama yaşları 55 civarında. Bu 45'e kadar iniyor, 65'e kadar çıkabiliyor. Çocuklar %40'ını %50'sini oluşturuyor.
Eşler %25 civarında. Belki dünyanın diğer ülkelerinde çok olmayan bir başka bakım veren grubu var Türkiye'de. Biraz daha doğu ülkelerinde, Asya ülkelerinde baskın bu. Ama Türkiye'de çok geniş. Gelinler.
Hmm.
Gelinler çok bakıyorlar. Kız çocuğu olmayan ailelerin gelinleri evdeki yaşlının bakımını gelenekten gelen bir şey.
Hmm. O biraz gelenekten gelen bir şey herhalde.
Aynı zamanda da çok zorlayıcı bir şey tabii. Gelinler için özellikle zorlayıcı bir şey.
Evet, tabii doğru. Doğru. Evet.
Günde ortalama 9 saatlerini harcıyorlar.
Hı hı.
Bu ortalama rakam. Bu 14 saate kadar çıkabiliyor, 6 saate kadar inebiliyor. Ve ortalama bizim baktığımız grupta 38 ay civarında bu bakımı aralıksız olarak sürdürüyorlar ve %70'ten fazlasının da herhangi bir yardımcısı yok. Yani bu işi tek başlarına yapıyorlar.
Ve donanım meselesi, ona da geleceğiz. Biraz o çok önemli. Nasıl davranmalılar, nedir?
Evet.
Bu da çok önemli. Yalnız bir değişik bir huzurevi diyelim buna, uygulaması var. Bunu aktaralım sizlere. Belediyeler yaşlılar için ne gibi hizmetler veriyor? NTV'den Yağız Şenkal'la Yetkin Torlak bu hizmetleri yerlerinde izledi. İlk olarak evde verilen ücretsiz bakıma bir göz atacağız. Sonra da az önce sözünü ettiğimiz uygulamaya geçeceğiz. Küçük huzur evleri, 2-3 yaşlının bir arada yaşadığı yerler. Bunlar da belediye hizmeti. Küçük huzur evlerine de yakından bakacağız.
Tek yapmanız gereken 153'ü aramak. Evinize doktor geliyor, yatalak hastanıza yara bakımı, fizik tedavi yapılıyor.
İstanbul genelinde aşağı yukarı 2000 kişiye bu hizmeti veriyoruz. Bu hizmet tamamıyla ücretsiz bir hizmet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaşlılara, özürlere evde sağlık hizmeti veriyor, bakım yapıyor. Ekipler 75 yaşında düşüp kalçasını kıran Salih Çelik'in